Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine E T S iki'deyiz. Bugün oyunumuzun orijinal haritasındayız. Aracımız Turismo. Eski model Turismo on altı R H D Relax modeli. Bugün sizlere güzel bir sürprizim var. Böyle neredeyiz? Bugün Atina'dayız. Sizlere şöyle bir Atina turu yaptıracağız. Yunanistan'a dolaşacağız. Atina'dan yola çıkacağız. Burada Kalamata'ya doğru ilerleyeceğiz. iki yüz kırk üç kilometrelik bir yolumuz var. Ama tabii orijinal, oyunun orijinal haritası olduğu için, ee, eski videolarımız kadar uzun olmayacak. Bakın şöyle güzel bir yerdeyiz. Atina'dayız bugün. Şöyle bir limandayız bugün. Şöyle sizlere göstereyim. Bakın arkamızda da böyle sanatsal bir eser var. Yunanistan tarihiyle alakalı. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da bir seyir rotamız var. Şimdi sizlere onu da göstereceğim. Oradan bir Yunanistan'a bir bakalım. Nasılmış, ne değilmiş. Vivalans Turizm kaplamasıyla beraber gidiyoruz. Bu turizm şirketi bu arada gerçek hayatta kapatıldı. Yani iflas etti daha doğrusu. Ama bu araca çok yakıştı. Bakın şöyle. Jant kapaklarımız da turuncu. Yazımızla uyumlu. O zaman hazırsak böyle içimize bir, içeriye doğru bir geçelim. Aracımızı çalıştırıp seyir rotamızı izleyip yolumuza çıkalım. Haydi bismillah. Evet. Bakalım Atina şehrimiz nasılmış?
Yeni rota bulunuyor.
Bu logoyu sen bakalım. Evet, hazırsak Atina turumuz başlıyor. Pire Limanı. Bu Atina videosunu daha önce çekmemiştim. Atina şehrini böyle dolaşmamıştık, gezmemiştik. Bu seyir rotasını izlememiştik. O yüzden ben de bunu yapmak istedim. Gayet güzel bir şehir bu arada. İnşallah gerçekte de gitmek nasip olur. Oo, bayağı güzel. Bayağı adamlar duvara sanat yapmışlar. Logistica Atlantica.
Otobüsümüz de çok şekil duruyor bu arada. Siyah renk çok yakıştı. Evet. O zaman hazırsak yolumuza çıkalım. Şöyle bir kapımızı da bir açalım. Şöyle aracımız Tourismo Relax modeli. Viva Lines Turizm kaplaması ile birlikteyiz. Yunanistan D L C'sindeyiz bugün. Atina'dan yola çıkıp Kalamata'ya doğru ilerliyoruz. O zaman yolculuk başlasın. Şöyle bir haritaya bakayım da sağa döneceğiz. Evet. Bu Yunanistan'ın haritası biraz şey ama trafiği, onu söyleyeyim. Gerçi S C S'nin genel olarak trafiğinde bir sorun var da.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Peki. Bakın şehrin detayları çok güzel yapılmış gerçekten.
Sağa dönün.
Aha, dönemeyeceğiz mi? O az önceki yer burası işte. Bakın görüyorsunuz. Çok güzel bir yer yapmışlar. Bu Yunanistan haritasını ben seviyorum arkadaşlar.
Düz ilerleyin ve sonra solda kalın.
Çünkü üzerine bayağı bir...
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Tamam ablam. Üzerine bayağı bir gerçekten iyi çalışılmış bir harita.
Sola dönün.
Şu an e, D L C ne kadar haberim yok, bir bilgim yok. Yeni zaten bir e, harita D L C'si yayınlanıyor biliyorsunuz. O ne kadar olur, onun hakkında da bir e, tahminim yok ama tabi dolar bazında olduğu için gene ben bir iki yüz liradan aşağı olacağını zannetmiyorum. Belki daha pahalı da olabilir ama iki yüz liradan aşağı olacağını zannetmiyorum. Çünkü genelde hep öyle oluyor. Ben bunu bir yıl önce satın almıştım. O ışığa yakalandık. Ops, Turismo. Hadi bakalım devam edelim. O zaman için iki yüz küsur liraya falan almıştım. Şimdi iki yüz liradan aşağı olacağını da zannetmiyorum. Biliyorsunuz kur sistemi de sürekli değiştiği için biraz şerit değiştirdik ama bakın yansımayı, yankalamayı retarcılara özel.
Bir sağa atalım kendimize. Otobüs güncellemesiyle alakalı bir ara bir video yayınlamıştım. Hatta benden başka e, arkadaşlarımız da yayınlamış. Orada işte Türkiye haritası geliyor vesaire gibi gibi bir e, söylentiler ortaya çıkmıştı, biliyorsunuzdur siz de. E, arkadaşlar Türkiye haritası falan filan gelmiyor. S C S B yayınında bunu açıklamış. Hani Türkiye'nin diğer bölgeleri falan gelecek diye bir şey söylenmemiş. E, hani bunun doğru bir tahmini olmadığını söylediler. Yanlış hatırlamıyorsam geçen haftalardaydı sanırım o. Tam şu an aklımda değil. Yani böyle bir beklenti içerisinde şu an için olmamalıyız. Belki çok yıllar sonra gelebilir mi? Bir ihtimal belki ama zannetmiyorum ya. Yani çok detayını belki İstanbul, Tekirdağ, Edirne'yi daha detaylı yapıp örnek veriyorum. Başka onların yanına bir şehri de ekleyebilirler. Ama tabii biliyorsunuz bizim harita yapımcı arkadaşlarımız olduğu için H V T gibi mesela. H V T şu an versiyon bir nokta üçün yapım aşamasında. O arkadaşlarımızın zaten yayını izlediyseniz orada da onlar açıklamışlardı. O haritada yakın bir zamanda gelecek İstanbul, işte Ali Beyköy, Esenyurt otogarları. Yine e, bir nokta iki ölçekli olan, yani gerçeğe yakın bir ölçekleme olan. Onu da biz beklemekteyiz bu arada. Yani inşallah güzel gelir. Güzel olacağını düşünüyorum zaten. Kendim de biliyorsunuz kullanıyorum Road to H V T haritasını, Türkiye haritasını. Bir sola atalım kendimize. Ya onların yaptığı iş güzel oluyor zaten. Kötü bir işine rastlamadık. İnşallah bu daha da güzel olacak gibime geliyor. Biz de kullandığımızda geldiğinde hemen video gelecek size. İtfaiyeci. İtfaiye yüz doksan dokuzmuş orada. Dacia'cı bekle bakalım bir.
Şöyle dışarıdan da göstereyim. Bu arabaya çok yakıştı ya. Bu çok hoşuma gitti. Jant kapaklarına böyle özel turuncu yaptım. on numara oldu. Birazdan bir düzlük yerde T V kamerasıyla da Allah dörtlü yaptık.
Solda kalın ve sonra soldan çıkın. Sol çıkışı kullanın.
Evet, ses hastalarına Konyalı. Bak bak bak. Muazzam bir şey. Gene geldik gişelere. Şu gişelerden nefret ediyorum.
Şöyle bir hızlanalım ya. Evet, Kalamata'ya giriş yapmış bulunmaktayız şu andan itibaren.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Peki.
Sağ çıkışı kullanın. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Önde bak yine rakip firma var bizim. Kalamata keşfedildi.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bakın şöyle zeytin ağaçları.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Gayet güzel yapılmış. Tayin. Şöyle dışarıdan da göstereyim size buraları. Tabii orada Yunanca yazıyor. Yunanca bilmediğim için şu an için yeşil yandı. Şurada sağda bir garajımız var. Orada noktalayacağız. Volvo'yu keşfettik. Güzel.
Son durağa geldiniz.
Şöyle şuraya geri doğru girelim. El frenimizi çektik. Evet. Evet değerli dostlar, bugün Kalamata'daydık. Şöyle göstereyim sizlere uzaktan. Şöyle bir yerdeyiz. Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik. Videolarımızı beğenip yorum yazıp like atmayı unutmayalım. Atina'dan yola çıktık. Kalamata'da noktaladık. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.